Yani şöyle bir şey var. Ben ortada durup her cepheye bakmaya çalışıyorum. Eleştireceğim her şeyi eleştiririm. Kime soru soracağımı size söylemeyeceğim. Samimiyetsizsiniz, ölçüsüzsünüz, holigansınız, holigansınız. Basın özgürlüğünü istemeyen sizsiniz. Demokrasiden anlamayan sizsiniz. Sizden hiçbir şey olmaz. Bu zihniyetle ülke yönetmeye kalkacaksanız altında kalırsınız bu işlerin. Unutmayın, insanları tehdit ederek bir yere varamazsınız, tamam mı? Gözünüze perde inmiş. Cumhurbaşkanına, Tayyip Erdoğan'a, Sayın Erdoğan'a düşmanlık yapacaksınız diye gözünüze perde inmiş. Gerekirse H D P gelsin, gerekirse özerklik verelim, gerekirse teröristlere vatan sınırlarını açalım, FETÖ'cüler gelsin, hep birlikte el ele kol kola oynayalım, gerekirse bunların hepsi olsun ama Tayyip Erdoğan gitsin. Ben buna hayır diyorum. Ben beni yönetecek kişilerin, yönetmeye talip kişilerin ne istediğini, ne yapacağını